İyi Pizza Güzel Pizza'nın Cadılar Bayramı etkinliğinin 5. gece konuklarına hoş geldiniz. Videoyu sonradan seslendirmek zorunda kaldım. Sesimi kaydetmemiş. Komple sesi kapattım o yüzden de ve moralim çok bozuk. Neyse. Video eksik kalmasın diye yükleyeceğim. Ama zor kurtardım. Sonunda sevgili vampir avcısının sırrını çözdüm. Onun vampir avcısı olduğunu ne zamandır biliyordun? Birinci günden beri. Bu reotik soruydu. Ölümlü. Dün gece bu canavar avcısı karakterini biraz araştırdım ve onunla uzun zaman önce bir kez karşılaştığımı ve gerçekten de kalbime bir kazık saplamaya çalıştığını fark ettim. Canavar avcısının da, yani vampir avcısının da diğer ölümlüler gibi cazibeme kapılabilir. İnanıyorum ki burada ne kadar uzun kalırsa karşı koymakta o kadar zorlanacaktır. Ne yersen osun demişler. Ben tekrar etten olmak istiyorum. O yüzden bana bir et sever pizza yap. Ne? Bir deri bir kemik kaldım burada. Bana bütün klasik etlerle olan bir pizza ver de kendime geleyim. Normal hamur, domates sos, peynir, sucuk. Evet, sucuk, sosis, pastırma ve jambon. Bu kadar. Buyurun. O kemiklerimden hissedebiliyorum. Etli butlu biri olmaya dönmem yakındır. Biraz zor ama sen bilirsin kral. Yarı kan kırmızısı, yarı ürkütücü yeşil bir pizza istiyorum. Peynir olmasın. Bu renkler benim favorim. Ne? Tüm yeşiller bir tarafa, kırmızı sos ve diğer kırmızı malzemeler de diğer taraf. Unutma, peynir yok. Tabii. Normal hamur. Yarısı dolma biber, pesto sos ve fesleğen. Diğer yarısı da domates sos. Kırmızı malzeme olarak sucuk. Koyacaksın inşallah. Heh, sucuk ve pastırma.
Bu kadar ve renkler benim favorim. Şöyle bu da hazır. Ah adamım, güzel pizza hazırlamaya devam edersen vurgun yapabilirsin. Tabi tabi. Yerde olan her şey üstünde şimdi. Yuvarlak peynirli diskte ekstra pişmiş hem de. Ne? Meyveler ve sebzeler hem de mantarlar ile pişirmeye gelince de geçir onu ikinciye. Normal hamur, domates sos, peynir, evet, ananas, zeytin, dolma biber, patlıcan, soğan, fesleğen, mantar. Bu kadar. Ve iki kere de fırından geçireceğiz. Sesimi nasıl kaydetmedi anlamadım ya. Neyse, bu videoluk kusura bakmayın. Sizden daha çok çok üzüldüm böyle olmadığı için. Güçlü bir aşk iksiri gibi. Yesen bir dilim anlarsın beni. Cennetten gönderilmiş sanki. Mantarlı meyveli domuz sipariş edersem beni yargılar mısın? Vampir avına çıkmam gerektiğini biliyorum ama bu bir pizza partisi olduğuna ve ben de hoş karşılanan bir misafir olduğuma göre. Ne? Sos, peynir, mantar, zeytin, ananas ve dolma biberin yanı sıra pepperoni, sosis, pastırma ve jambon. Ya da görünmez adam bana öyle söylüyor. Tamam. Normal hamur, domates sos. Kendi zaten demişti her şeyi. Onları koydum. Şöyle bütün malzemeleri koydum. Kısa kısa da gösterdim. Ama Dronkula ile işler aşırı derecede kızıştı. Dronkula da anladı. Bakalım Dronkula ne yapacak buna. Zaten ilk benim kapak fotoğrafımda da vardı. Bir resim vardı. Böyle bütün canavarlar birine bakıyordu. Büyük ihtimalle buna hepsi birleşip dalacaklar bence. Bu böyle bir yerdeydi. Herkes birine bakıyordu. Muhteşem. Ahlaki bir ikilemin ortasında olabilirim ama en azından aç değilim. Şimdilik bence. Tadını çıkar.
Evet, bu gecelik maalesef ses sonradan kaydederek böyle kısa bir şekilde göstermek zorunda kaldım. Bir sonraki videoda Canavar Partisi'nin 6. gününde konuklarını ağırlamak için görüşünceye kadar hoşça kalın. Videoyu beğenirseniz ve kanalıma abone olursanız çok teşekkür ederim. İzlediğiniz için teşekkürler.